Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi yanımda annem var ve Scary Teacher'ın yeni bölümünü çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Scary Teacher'ın yeni bölümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet, biz size demiştik arkadaşlar, bir sonraki bölümde çekeceğiz demiştik ve çekiyoruz şu anda.
Tabii ki de çekeceğiz. Evet, e, bu bölümde ne olacak Eylül'cüğüm?
Bu bölümde çok büyük bir şaka yapacağız arkadaşlar.
Biz mi bu sefer Scary Teacher'a güzel bir şaka yapıyoruz?
Aynen, bir öncekinde o bize şaka yapmaya kalkıştı. Tabii biz plan kurup onun şakasını bozmuştuk.
Aynen. Evet, her zamanki gibi.
Şimdi biz ona bir tane şaka planlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Sıra bizde arkadaşlar, sıra bizde. Hadi bakalım.
Bakalım o bizim planımızı bozabilecek mi?
Ama ne şakası yapacağız?
Ne şakası yapacağız onu hep beraber göreceğiz şimdi.
Ha, sürpriz o zaman arkadaşlar, sürpriz. Ee, e, aa, burada bir heykel.
Evet, sürpriz. Bak, çikolata.
Çikolata mı bu?
Çikolatadan heykel yapmış.
Ben çamur diye, diye düşündüm ama çikolata, çikolatadan Scary Teacher'ın e, heykelini yapmış sevgilisi.
Anne.
Ama niye öyle bakıyor garip garip?
Ah, çikolata erimiş.
Aa, erimiş. Sıcak mı diyor burası? Ne diyor?
Galiba diyor ki bu nasıl erir diyor. Buranın, burası sıcak diyor. Burası çok sıcak diyor.
Sevgilisi de şaşırdı arkadaşlar. Kafasını kaşıyor. Nasıl olur falan diyor.
Klimayı göster. Galiba klimayı aç diyor. Bu orada şey olsun diyor.
Evet, değil mi? Çikolata normalde tabii ki de erir sıcak bir alanda.
Ay, soğusun diyor.
O yüzden klimanın açık olması lazım. Soğuk üflemesi lazım.
Biz ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Hiç bilmiyoruz Eylül'cüğüm.
Onu klimayı açmasını önle, önleyeceğiz yani.
<laughs>
Onu şey yapacağız. Çikolatasını eriteceğiz.
Anladım. Anladım arkadaşlar. Ha, evet, tam ben söyleyecektim. Demek ki orada sıcak bir ortam yaratacağız.
Aynen.
Onların e, klimasını bozacağız.
Aynen.
Onlar soğutamayacaklar orayı. E, o yüzden de o çikolata e, Scary Teacher heykeli eriyecek.
Arkadaşlar etraf nasıl sıcak olur sizce? Sizce etraf nasıl sıcak olur?
E, havalar sıcak olur, yaz gelir. Çok e, güneş tepede, böyle kavurucu bir sıcak.
Anne hayır. Evin içi nasıl sıcak olur?
He, o zaman e, soba olur ya da kaloriferli bir ev olur.
Evet, kalorifer. Doğru cevap arkadaşlar. Biz kaloriferini bozacağız ve tamamıyla sıcak yapacağız. Bir daha da o kapatamayacak onu.
Wow. Scary Teacher'ın evinde kalorifer mi var yani?
Evet, var tabii ki anne.
Hiç gördünüz mü arkadaşlar? Ben hiçbir şey...
Bak buradan vanayı alıyoruz anne. Gördün mü?
Neredeyiz şu an? Kiler'deyiz.
Yani kilerdeyiz.
Kiler'den bir vana.
Vanayı aldık arkadaşlar. Bir de şurada bir tane kovamız olması gerekiyor.
Bu şey e, musluk vanası işte. Musluk kafası da denir, vanası denir. Bir şey denir işte.
Aynen. Ee, ama biz onu kaloriferde kullanacağız.
Evet. Öyle mi?
Kalorifer ne arkadaşlar?
Ha, tamam.
Hep biliyorsunuz zaten.
Petek, petek. Petek Eylül.
Aynen.
Kalorifer petekleri var ya arkadaş evimizde böyle genelde.
Bu muydu ya? Buydu. Aynen buydu.
Evet arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Şimdi pense aldın sen.
Gene aa şeyi unuttuk.
Neye? Ne?
İngiliz anahtar.
İngiliz anahtarı mı?
İngiliz anahtarı.
Var mı burada? Burada var mı ondan?
Burada var mı bakalım.
Bakalım.
Hop çıktım.
Bu makas.
Makas alalım mı? Makasa ihtiyacım.
İngiliz anahtarı acaba neye lazım arkadaşlar?
Hop zıpla. Ay, aa, zıplayamadım.
Penseler, İngiliz anahtarları. Bak şurada bir şey var Eylül, şu mu?
Bu mu? Bu.
O galiba. Bakayım.
Aldık, tamam.
Heh, bu, evet bu.
Arkadaşlar zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Peki e, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Evin etrafını gezeceğiz arkadaşlar.
Evin etrafını gezeceğiz ama bak Scary Teacher da dışarı çıktı. Ben yine Scary Teacher'ı unuttum bu ara arkadaşlar. Hiç onu takip etmiyorum.
Doğru anne ya, sen onu takip etmiyorsun.
Ay dikkat et. Ay esnemem geldi arkadaşlar. Uyku mu var ne?
Benim de az önce geldi biliyor
Uykumuz var galiba. Evet e, şimdi Scary Teacher dışarıda, biz içerideyiz. Mutfağa girdik.
Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Mutfaktan çıktık.
Bakın burada ne var?
Kalorifer peteği bulduk.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Ne yapacağız şimdi bunu?
Şimdi bunu buraya koyacağız.
Ha, vanayı buraya koyduk.
Tamam mı?
Vana kafasını.
Sonra İngiliz anahtarını ne yapacağız anne?
Sıkıştıracağız herhalde onu. Çok mantıklı değil mi arkadaşlar?
Sıkıştıracağız tabii ki.
Başka ne yapacağız?
Ondan sonra bununla da bunu kıracağız. Ah, kıramadık.
Öyle mi? Kırmamız mı?
Ah, neden? Ah, niye kırılmıyor bu?
Niye kırmadın? Sen onu, sen onu iyice sıkıştırdın bence Eylül.
Allah!
Bence ya e, Eylül onu bir, bir şey yap da kadın gelecek şimdi. Başka işler varsa onları yapalım.
Dur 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 evet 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 evet.
Nereye gideceğiz şimdi?
Aa! Ne yapmamız gerekiyor?
Nereye gidiyoruz?
Ne yapmamız gerekiyor? Dışarıya çıkmamız gerekiyor şu an.
O da dışarıda Eylül, sakın çıkma. Arkadaşlar Scary Teacher de orada, dışarıda bahçede bir yerde.
Hayır hayır.
Gene kilere geldik.
Lan. Ha dur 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 dur. Anne dur. Aa, şu taraftan gitmemiz lazım.
O eve giriyor galiba.
Dur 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 dur.
Eve giriyor galiba.
Bu taraftan gitmemiz lazım. Şimdi buraya bak.
Tamam, eve giriyor, eve giriyor Eylül.
Arkadaşlar şimdi bekleyin bir dakika.
Scary Teacher içeride, tamam.
Çok çok güzel bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Ağaca mı çıkacağız? Aa, espri yaptım arkadaşlar.
Aynen anne.
Ağaç görünce espri yapmak geldi. <laughs>
Anne ilk şakam mı? İlk şakam mı?
Arkadaşlar ne yapacağız yani, söyle artık yani.
Burada ne var anne? Pamuksuz bir yastık var. Sen bunda uyumak ister misin?
Eylül o şey değil mi ya? Ee, şezlongların üstüne koyduğumuz o süngerlerden değil mi yani?
He, onlardan.
He, onlardan ne pamuksuz yastık diyor ya. <laughs>
Pamuksuz yastık ama.
Ne yapacağız? Bu uyumaya mı? Ben dedim size uykumuz geldi diye arkadaşlar. Bak Eylül yastığı aldı. Şimdi uyumaya gidiyoruz. Evet.
Aynen anne, aynen.
Büyük de bir yastık, ikimizin kafasına sığar oraya.
Kim uyuyor biliyor musun? Bir tane oda var anne. O odada.
Allah Allah, kim var bu evde? Başka birisi de mi var? Aa, sevgilisi de mi burada yoksa?
Evet.
Doğru, sevgilisi yapmıştı çünkü değil mi o heykeli ona?
Ya bir dakika ya.
Demek ki o da burada. Uyuyor mu o yoksa bir yerlerde?
Biz sevgilisini nereden bulacağız ama sevgilisini bulmamız gerekiyor.
Ay dikkat et, karşına çıkmasın Scary Teacher.
Ya yok, nereden çıkıyor?
Aa, gördün mü?
Allah Allah.
Ben ne dedim arkadaşlar? Ha, kaç...
Arkadaşlar.
<laughs> Yakalandı. Süper bir yakalandı. Bütün şeyleri.
Ya ama hayır ya.
Arkadaşlar hepsini tekrar yapacağız. <laughs> Eylül'cüm ya. <laughs> Ben sana diyorum. Eylül beni bir dinlese arkadaşlar çok başarılı olacak aslında. Ben diyorum yakalanırız diyorum sana ya. Bak en başa döndük işte sayende.
Tamam şimdi sevgilisi. Tamam.
Evet şimdi e, sevgilisi yine çikolatalı heykelle uğraşıyor falan filan.
Anne masaj yapar mısın?
Evet şimdi Eylül'e hemen <laughs> masaj yaptı. Bak erimiş yine gördük. Evet e, en başa döndük, aynı sahneleri tekrar yaşıyoruz arkadaşlar. Nasıl yakalandın orada? Kaçamadın Eylül, üstüne doğru koştun sen. Şöyle yandan sağlı sollu kaçsaydın belki kurtulurdun.
Arkadaşlar ama oradan zıplarım sandım. Zıplama tuşu bozuk.
Bozuk değil, sen yapamadın.
Bozuk ya.
Hayır sen yapamadın bence.
Bakın bozuk.
Aa, bak bozuk değilmiş arkadaşlar.
Ama yürürken bozuk. Ya.
Evet tekrar gidiyoruz. Şimdi ee, yine kilere mi gideceğiz önce?
<clears throat> Evet.
Şimdi o içeride ama dışarıya geliyor Eylül'cüm. Yok mutfaktaymış. Dikkat et oğlum. Kovayı aldık tamam. Kova da çok güzelmiş yalnız var ya, o kadar güzel bir kova ki.
Dışarıya çıkıyor o da.
Evet geldik buraya, ne alacaktık? Ee, İngiliz anahtarı, bir de pense mi alacaksın?
Şunu alalım.
Tamam.
Şöyle.
Bir de pense mi alacaksın?
Ah.
Ne yaptı? Takıldı mı? Şeye takıldın değil mi? Bak enerjin gitti, enerjin gitti.
Aa, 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 enerjim yok.
Orada enerji içeceği vardı, iç bari.
Aa, bende iki tane enerji varmış şu an galiba.
Ay o da dışarıda Eylül, karşına çıkma şimdi tekrar kovalattırma bizi ya.
O öbür tarafta. Anne öbür tarafta o susar mısın?
Aa, arkadaşlar penseyi aldık gidiyor.
Anne öbür tarafta o susar mısın?
Vanayı aldın mı vanayı? Vanayı almadın.
Aa!
Ya arkadaşlar bu Eylül'le var ya.
Aa!
Yine biz bu bölümde zorlanacağız gibi geliyor bana. Yani Eylül, Eylül nasıl unutursun vanayı?
Arkadaşlar benim adım benim adım Cafer.
Hatırlatmasam.
Boyum bir on.
Evet vanayı aldık, bir de oradan yastığı alsaydık keşke ama alamayız değil mi? Şu anda elimizde olmuş yastık.
Ne anne? Yastık öbür tarafta.
Alabilirdik ama neyse de olabilir. Ne, neyse hadi içeri girelim.
Alamayız.
Biz e, peteğin olduğu yere doğru gidelim.
Alamayız anne.
Peki peki.
Anne alamayız anne. O gel. Aa, içeriye geliyor.
Evet içeri e, şeyden geliyor Eylül. Arkadan mutfaktan geliyor. Dikkat et.
Ah ah.
Ay dikkat et dikkat et. Karşımıza yine çıkacak ya. Ha vananın olduğu yere gelmişiz tamam. Şunu sıkıştır hemen.
Buraya gel. Buraya geliyor.
Şey İngiliz anahtarıyla sıkıştır.
Bu anne dışarıya çıkıyor şu an.
Sıkıştırmadın.
Dur anne bir sus.
Dışarı mı çıkıyor Eylül? Emin misin? Dışarı çıkmıyor ya.
Evet, inşallah buraya gelmez.
Nereye girdi?
İnşallah buraya gelmez.
O nereye girdi ya?
Dışarıya çıkıyor.
Duvarların içinden mi geçiyor? Ne yapıyor? Hayır dışarıda değil.
Allah!
Aa, Ay arkadaşlar sessiz sessiz fısır fısır konuşuyorduk.
Kaç Kaç, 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 kaç.
Bizi yakalamasın diye birden karşımıza çıktı ya.
Aa!
Kaç Eylül artık ya.
Şimdi bu odaya gelir ya bu.
Evet gelir gelir.
Şimdi bu odaya gelir bu ya.
Bilardo odasında o şu anda. Bence bak görürse atlar pencereden. Kaç kaç. Salona geçti. Aa!
Ya.
Aa! Gördü bizi gördü. Kaç kaç kaç. Ay. Peşimizde arkadaşlar kovalıyor bizi ya. Ay pis kadın.
Ha.
Lanet kadın.
Anne bak bak şimdi biz ne yapacağız biliyor musun?
Lanet gelsin.
Bak şunu alacağız, sıkıştıracağız galiba.
<laughs> Tamam evet az önce sıkıştırmadın sen bunu evet.
Sonra bunu ne yapacaktık? Buraya mı yapacak?
Kıracaktık onu galiba. Eylül, kır onu. Bir daha onlar kullanamasınlar.
Ya olmuyor ya. Neyse tamam arka taraf.
O zaman başka malzeme alacaksın.
Boş ver boş ver dur dur dur.
Malzemeyi yanlış. Şu pense değil mi bak.
Anne dur anne bir dur.
Ay kafam karıştı ya. Onu diyorum yok, bunu diyorum yok.
Anne bir sus.
Nasıl?
Tamam anne bir susar mısın?
Gitti enerjin gitti Eylül ya. Ne yapacağız şimdi?
Ha, para verdik.
Ay, enerji satın aldık arkadaşlar. İyi yaptık.
Arkadaşlar param var benim, ben zenginim.
Bak spor yapıyor bahçede. Hadi hadi al şu yastığı.
Zenginim diyorum anlamıyorsunuz.
Çabuk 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 çabuk.
Ya bu adam nerede yatıyor bu adam?
Ne bileyim nerede yatıyor ya? Mutfakta gene yakalandı ya.
Ay!
Bütün enerjimiz gitti. Allah'ım yarabbim biz bu bölümü geçemeyeceğiz arkadaşlar.
Ay buraya geliyor kadın. Ay buraya.
Nerede nerede şu? Adam nerede?
Bu adam nerede yatıyor ya?
Burada mı acaba?
Nerede yatıyor ya?
Ee, onun da uykusu geldi herhalde. Uyuyacak.
<laughs>
Esnedi şu anda ama yok uyumadı. Görecek bizi ya.
Ay! Huh, kaçtım. Nerede yatıyor? Burada yatıyor.
Yok emin misin?
Burada. Aha.
Aa bulduk adamı. Şimdi yastığını değiştirelim onu hadi. Tamam tamam tamam. Değiştir, aldık. Bu yastığı ne yapacaksak?
Aldık.
Biz uyuyacağız.
Bu nerede?
Ne yapacağız yani?
Aa buraya geliyor buraya.
Yok gelmiyor. İçeri şeyde geziyor ya. Sen de ne korkaksın.
Anne bir sus anne buraya geliyor işte.
Emin misin Eylül? Ya üst kata niye çıkmıyor bu kadın hiç bugün ya? Neden üst kata çıkmıyor bu kadın hiç ya? Nereye geçti Eylül? Hangi odaya geçti?
Aşağı iniyor.
Vallahi yine karşımıza çıkacak bu bizim.
Hayır, aa yanımızdaymış.
Bak göreceksin.
Oturdu oturdu, hadi mutfağa git hemen.
Mutfağa girmemiz lazım.
Tamam git hemen git.
Anne korkuyorum anne.
Oturdu. Tamam, ne yapacağız burada, ne yapacağız?
Anne korkuyorum anne.
Ne var burada? Makas, bıçak, bıçak.
Anne. Heh, bunu buraya yapacağız.
Yastığı.
Sonra bunu alıyoruz.
Aa, yünlerini mi alıyoruz yastığı?
Bunu böyle yapıyoruz.
Pamuk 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 mu yün mü?
İçine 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 içine. Ondan sonra ne yapacağız bunu biliyor musun anne? Yan odaya götüreceğiz. Allah buraya gelme lütfen.
Eylül odalardan odalara da geçemiyoruz çünkü dibimizde.
Bunu buraya koyacağız anne ki klimayı açmasın.
Neyse bu mutfağa gitti.
Aha bitti. Bu kadar galiba.
Bence bitmedi Eylül.
Aa, bilmiyorum anne, bilmiyorum.
Eylül vanayı kırmadın sen.
Vanayı nasıl kıracağız ki?
Penseyle.
Anne denedim olmadı. Çok çok yapıyorum kırılmıyor.
Bu, bu penseyi bunu denemedin ki sen. Bence olmadı Eylül. Göreceksiniz arkadaşlar. Bence başaramadı Eylül.
Of arkadaşlar ya of.
<clears throat> Olmadı bence çünkü
Allah'ım inşallah olmuştur. Allah'ım lütfen olmuştur. Ay.
oldu diyor mu sana? Oldu dedim ama kaç mı diyor?
Ay kaç diyor ama.
Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Scary Teacher şimdi ee, çikolata heykelinin odasına gidiyor. Evet göreceksiniz. Bence olmadı. Bence başaramadı Eylül.
Anne neden bu kadar şey üstüne oturdu be?
Bak olmamış ki kadın. Neyin üstüne oturdu?
Adamın üstüne oturmadı.
Adam yok ki orada.
Adam var adam üstüne oturdu adamın.
Allah Allah. <laughs> O zaman Eylül bitmemiş bu ya.
Ay.
Devam et bence. Bence bitmemiş işte. Vanayı kıracaksın Eylül.
Aa olabilir.
Evet o bekliyoruz şu an. Bekliyor yani bizi. E, işlemi gel. Evet doğru ya, adamın üstüne oturmuş. <laughs> Kitap okuyor adamın üstüne oturmuş.
Dur dur dur. Tamam. O gitmeden o zaman neyle kıracağız?
Şey e, buradan bence şey al sen. Pense var ya, şu kırmızı almıştık ilk, ilk başta. Onu al bence. Bu muydu? Evet bu işte, bunu al. Bununla kırabilirsin.
Bununla da kırabiliriz bilmiyorum.
Bir evet ikisini de al bence ya.
Belki bununla da kırabiliriz.
Olabilir.
Aa bununla kıracağız bununla.
Emin misin?
Ya anne ya biz ne şeyiz ya.
Ay yakalanma o zaman ya. Son bir şey aşama kaldı. Yakalanma bari kadına. Dur nerede o Eylül? Bir dakika, hangi odada? Yine karşımıza çıkacak gibi geliyor ya.
Bilmiyorum çıkıyor çıkıyor ya.
Ay yine karşımıza çıkacak. Mutfaktaymış, git git mutfaktaymış Eylül o.
Şurada. Aa.
Ama yok salona geçti, dur. Gitme.
Aa geliyor buraya. Ya hayır ya. Arkadaşlar.
Bu odaya mı geliyor? Ya şey pencerelerden bakamıyor muyuz hangi odaydı ya?
Anne dur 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 dur.
Ha bilardo odasına girdi Eylül de. Çok çok biz vananın olduğu yere bir gidebilsek arkadaşlar.
Gideceğiz şimdi gideceğiz.
Ha, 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 karşımıza sesimizi duydu. Sesimizi duydu arkadaşlar. Evet orada bekledi bir an. Hı, hı, hı.
Biz kaçacağız o gelir.
Çok tırsıyorum. Çok tırsıyorum. Tırr.
Geldi lan.
Geldi o da burada Eylül geldi. Öbür tarafında galiba merdivenin. Dikkat et dikkat et. Dön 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 <laughs> görmesin bizi. Aa, önlü arkalı arkadaşlar. Diğer tarafta o var. Ay yukarı çıkıyor.
Aa yukarıya çık.
Dur görmesin, bekle o zaman, bekle görmesin. Çıksın yukarıya bekle. Dur görecek, görürse geri gelir. Sakın hareket yapma. Dur.
İyice gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. Allah'tan üst kata çıktı ya. Çabuk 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 çabuk. Oradan zaten direkt mutfaktan aşağı inecek o, biliyor musun?
Heh tamam. Bunu
Bu mu kırıyor mu bu? Ha bak.
vallahi kırdık arkadaşlar. Vallahi kırdık.
Dediğim oldu mu arkadaşlar? Benim dediğim oldu mu Allah aşkına ya?
Çak.
Vallahi Eylül'cüm yani ne diyeyim. Onu kırmasaydı bak bekliyoruz. Kadın kitap bak geldi. Kitap okumaya falan gitti değil mi? Orada biz bitirmiş olsaydık direkt odaya giderdi o.
Tamam oldu bu sefer arkadaşlar. Öyle bir şaka yaptık ki yani Scary Teacher'a gününü gösterdik arkadaşlar.
Şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
Heh.
Bakın çok sıcak diyor.
Ah terliyorum.
Burası neden bu kadar sıcak diyor.
Terliyorum. Biliyorum.
Aa, aa evet. Gördünüz mü nasıl erimiş? Aa, her taraf çikolata oldu.
Şimdi ne yapacak orada biliyor musun? Onu açtığında ne olacak?
Ne olacak? Ha evet.
Pamuk koymuştuk ya içine.
Ay çok güzel bir şaka oldu arkadaşlar. Her tarafı çikolataya bulandı ondan sonra da.
Anne sana da böyle bir şaka yapayım mı?
Hayır hayır kesinlikle istemiyorum. Ay ve pamuklar geldi, o çikolatalı vücuduna yapıştı Scary Teacher'ın. Ee, çok sıcak.
Iy, arkadaşlar çıkmaz ki o.
Ama heykelden eser kalmamış arkadaşlar. Hepsi sonuna kadar erimiş yani. Akmış yerlere.
Bir de o kadar çikolata nasıl çıktı onun içinden?
E yani çıkmış demek ki. Ya bayağı büyük bir heykelmiş herhalde demiş o falan.
E tabi. Anne yani Scary Teacher yani.
Evet, şişman bir Scary Teacher o değil mi arkadaşlar?
Onun heykeli de yani.
Bence güzel bir şaka oldu Eylül. Bravo, iyi bir şaka yaptık.
Evet.
Bunun bir bunun bir bölümü daha var değil mi arkadaşlar?
Ellerimize sağlık. Evet bu bölümü daha var arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Yeni. Evet. Evet. E, umarım bunu da beğenmişsinizdir.
Evet beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Oyuna gel, oyuna gel kanalına uğramayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Kulağım vurdu.
<laughs> Kulağını e, Oyuna Gel kanalımıza da uğramayı unutmayın. Oraya da yeni bir video atıyoruz bugün arkadaşlar.
Hadi uğrayın hadi.
Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Eylül Lal'e beğenilerinizi gönderin. Abone olmayı unutmayın.
Öpüyoruz.
Hoşçakalın. Bay bay.